Kolay gelsin, hayırlı işler. Sin. Kızı gözün bir yerden ısırıyor ayol.
Aa bu şey değil mi? Can Tekin denen artistin eski karısı.
Yok artık daha neler. Kız artistin karısı olsa bu mahallede işi ne?
Yahu eski karısı, eski eski.
Bırak ya. Dünya kadar nafaka alıyor onlar. Burada işine.
Başka bir isteğin var mıydı kızım?
Ee, heh, bir ekmek bir de krem peynir abicim.
Hemen verelim.
Ne kadar tuttu abicim?
elli yedi kızım. Hı.
Ee, şey abicim ya şampuanı bırakalım mı? Hem ben de kepek yapıyor.
İyi peki, sen bilirsin.
Gördün mü bak parası yetmedi. Can Tekin'in karısı olsa üçün beşin hesabını mı yapar?
Aynen. Abicim hepsi kalsın olur mu? Ben daha sonra hallederim.
Ayşegül senin ne işin var bu mahallede? Tanımadığın insanların içinde tek başına.
Aklım akıllı söz eder de kalbim onu dinlemez asla. Bu yüzden daima hasta.
Neredesin be Ayşegül? Neredesin?
Kaç iklimden geçti, savruldu yaprak gibi. Efsaneydi derken yerin dibine geçti. Şimdi sensiz doğan her yeni gün anılarla ağlayıp güldüm. Aldığım her nefeste izin var. Küçük dünyam resmin Kadar oturmuşum tekli koltuğumda, satırlarım uzanır hep sana. Elimde bir küçük fotoğraf var, bütün dünyam resmin kadar. Önce unuttum sandım, bir mevsim oyalandım. Kış geldi, sen gelmedin. Kaç iklimden geçti, kalbim durmak bilmedi. Efsaneydi
Çok özledim ya.
Çok özledim, çok.
derken yerin dibine geçti.
Çok.
Şimdi sensiz doğan her yeni gün, anılarla ağlayıp güldüm. Aldığım her nefeste izin var, küçük dünyam resmin kadar. Oturmuşum tekli koltuğumda, satırlarım uzanır hep sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.